Sadece Gazze'de, Gazze'nin kuzeyinde, güneyinde, Lübnan tarafında, sadece sahada değil aynı zamanda görüntü savaşları da devam ediyor bir yandan. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El Kassam Tugayları Gazze'de İsrail ordusuna ağır darbeler vuruyor ve o vurduğu darbelerin ki işte tankları vuruyor. Özellikle Gazze'nin güneyinde o görüntüleri de üstüne üstlük paylaşıyor.
İsrail tankları Gazze'de ilerliyordu. Hamas direnişçileri harabeye dönmüş binalardan çıkıyor. Tanklara roket saldırıları düzenliyor. İsrail tankları böyle alevler içinde kalıyor. Kassam Tugayları İsrail güçlerine saldırılar düzenlemeye devam ediyor. İşgal ordusu ağır kayıplar veriyor. Çatışmalar güneydeki Han Yunus kentinde yoğunlaştı. Hamas o saldırılardan görüntüler paylaştı. Sadece tanklar değil, zırhlı araçlar ve askerler de Hamas'ın hedefi oldu. Direnişçiler roketleri peş peşe ateşledi. Görüntülerde işgalci askerlerin de vurulduğu görülüyor. Çok sayıda da zırhlı araç hasar gördü. İşgalci İsrail ordusu Gazze'de ilerliyor. Saldırılara ilişkin görüntüler paylaşıyorlar. Savaş sosyal medyada da sürüyor. İsrail ordusu Tufa ve Daraj bölgelerinde yoğunluğu artırdığını açıkladı. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi de Lübnan sınırındaydı. Bölgedeki birlikleri inceledi. Ordunun bundan önceki duruma geri dönmeyeceğini söyledi. Askerlere savaşa her an hazırlıklı olmaları gerektiğini belirtti.